Efendim merhabalar değerli Celse T V izleyenleri, hepinize mutlu günler diliyorum. Ee, bir programımızda daha birlikteyiz. Bugün de yine ceza muhakemesindeki e, önemli iki tedbiri değerlendireceğiz. E, değerli dostumuz, kıymetli ceza hukukçusu e, sevgili Mustafa Limoncu yine bizlerle birlikte. Kendisine hoş geldiniz diyorum.
Merhaba Ahmet Han, hoş bulduk.
Evet, bugün on ikinci bölümümüz ceza muhakemesindeki bir başka önemli iki tedbiri değerlendireceğiz bugün.
Evet.
C M K'da düzenlenen arama ve el koymaya tedbirini bugün değerlendireceğiz değerli izleyenlerimiz. Aslında hem anayasa hem de ceza muhakemesinde aramanın özellikle tarifi tam da bir hukuku nitelemesi aslında yapılmamıştı. Bu manada yönetmelikle bunu gidermeye çalıştı cezacılar. Fakat burada sağ olsunlar doktrin hocalarımız onların çabasıyla aramaya ilişkin, bu tedbire ilişkin tanımlama noktasında özellikle bir noktaya ulaştık.
Hı hı.
Katılır mısın bilmiyorum programdaki bu ilk değerlendirmeye.
Evet.
E, o zaman e, sen de bir akademisyen olarak e, bize aramayı e, ne olduğunu anlat istersen ilk başta. E, bir tedbir mi? Biz tedbir dedik ama bir yaptırım mı? E...
Sevgili Ahmet Han, aslında e, Ceza Muhakemesi Kanunu sistematik yapısı içerisinde e, arama ve el koyma e, başlıklarını bir koruma tedbiri olarak düzenliyor. Yani biz e, koruma tedbirlerini anlatırken başta tutuklama olmak üzere, adli kontrol şartları olmak üzere e, koruma tedbirlerinin bir takım ortak özelliklerinden bahsettik.
Hı hı.
Bunların e, sıkı koşulları vardır, hakim kararına ihtiyaç vardır. En önemlisi anayasal bir hukuk devletinde eğer usule aykırı olarak başvurulmuşsa, orantısız e, bir şekilde başvurulmuşsa bunların tamamı tazminat gerektirir.
Hı hı.
Bu yönüyle anayasanın tarif ettiği kişi güvenliği ilkesiyle ilgilidir. Arama nedir dersek Ahmet Han, aslında biz aramayı iki türlü anlıyoruz. Bunlardan birisi Ceza Muhakemesi Kanunu'nun tarif ettiği adli arama, bir de bizim önleme araması dediğimiz bir müessese var.
Hı hı.
Zaman zaman bu ikisinin birbirine karıştığını görüyoruz. Önleme araması dediğimiz şey adı üzerinde ortalama şartlarda bir suçun önlenmesi, filhal devam eden bir tehlikenin bertaraf edilmesi, bir e, toplantı ve gösteri nedeniyle salona alınanların umuma açık alanda yapılması durumunda o toplantıya ve o gösteriye katılanların bizzat toplantının güvenliğini sağlamak maksadıyla e, aranmaları önleme aramasıdır.
Hı hı.
Yine bir takım e, siyasi partilerin kongreleri, dernek ve vakıfların e, genel kurulları, buna benzer umumi açık yerlerde ya da kapalı salonlarda arama yapılması önleme aramasıdır.
Hı hı. Zaten e, adli aramayla önleme araması kolluk tarafından çoğu zaman karıştırıldığı için e, sorun da buradan çıkıyor.
Karıştırılır, evet. Bunlar farklı müesseseler Ahmet Han ve bunların delil değerleri de farklı.
Hı hı.
Yani bir adli arama neticesinde ele geçirilmiş delil e, başka bir şeye taalluk ederken önleme araması sonucunda el, ele geçirilmiş delilin değeri farklıdır ceza yargılamasında.
Hı hı. Hı hı.
Bunların birbirine karıştırılmaması icap eder.
Evet.
Arama bizim Ceza Muhakemesi Kanunu'ndaki adli arama çoğu zaman bir delil elde etmek ve şüpheliye ulaşmak, yakalamak maksadıyla oluşturulmuş bir tedbir hükmündedir.
Hı hı.
Bir yaptırım değildir.
Evet, tanımını böyle yapmış olduk. E, vakitle ilgili bir soru soracağım. Gece vakti e, arama yapılabilir mi?
Ahmet Han, gece vakti arama kanun bir sınırlama koymuş. Konut ve iş yerlerinde, kapalı iş yerlerinde gece vakti arama yapılamaz.
Hı hı.
Ancak bunun bir istisnası var. Yakalandığı halde e, firar etme teşebbüsünde bulunan ya da firar eden şüpheli ve sanığın e, yakalanması e, gerekiyor ise burada e, saklandığı yerde yapılabileceğini kanun istisnai olarak tarif ediyor.
Hı hı. Gece vakti, evet.
Ama kural olarak konut ve iş yerlerinde gece vakti arama yapılamaz.
Hı hı. Ee, gelelim her zamanki önemli sorumuza. Ee, arama, bu tedbire ilişkin kararı kim verir?
Bu önemli bir soru Ahmet Han. Normal şartlarda bahsettiğimiz kişi güvenliği hakkı, anayasal bir takım teminatlar ve bizzat Ceza Muhakemesi Kanunu'nun bu tür aramalarda özellikle usulsüz ve orantısız olması durumunda bir yaptırım öngördüğüne göre bunun tazminatının ödenmesini yine aynı yasada hüküm altına aldığına göre burada e, kamu otoritesinin tabir caizse yoğurdu üfleyerek yemesi gerekir Ahmet Han.
Hı hı. Hı hı.
E, dolayısıyla bu tür e, tedbirler konusunda karar koruma tedbirlerin diğer koruma tedbirlerinde olduğu gibi hakime bırakılmıştır. Yani soruşturma aşamasında sulh ceza hakiminin kararıyla olur. Ancak kanun enteresan bir e, belirleme yapmış. Gecikmesinde sakınca bulunan hallerde Cumhuriyet Savcısının da buna hükmedebileceğini, karar verebileceğini e, hüküm altına almış.
Hı hı.
Lakin bir de Cumhuriyet Savcısına ulaşılamaması durumunda kolluk amirinin yedi yirmi dört yani yedi gün yirmi dört saat esasıyla ve nöbet usulüyle çalışan Cumhuriyet Savcılığına
Kolluk amirine.
Neden ulaşamayacağımızı ben e, anlayabilmiş değilim.
Hı hı.
Çünkü çok fevkalade dönemlerde bile Cumhuriyet Savcılarına ulaşılır.
Evet.
E, bizzat o gün görev yerinde değilse bile özellikle küçük ilçelerimizde nöbet telefonları vardır. E, adliyenin nöbetçi katipleri vardır. Ve Cumhuriyet Savcısına ulaşamama gibi bir ihtimal söz konusu olmamalıdır.
Hı hı.
Özellikle böyle kritik, yargısal bir kararın arama gibi, akabinde de çünkü el koymaya geçeceğiz.
Evet.
Böyle e, istisnai ve mücbir bir e, sebebe dayalı kararın kolluk amirinin inisiyatifine bırakılması biraz e, isabetsiz.
Bırakılması kesinlikle doğru. Ee, o zaman şunu sorayım. Özellikle adli aramalarda e, kimler bu arama esnasında orada bulunabilir? Kimler hazır olabilir orada?
Ahmet Han, e, bazı yerlerde Cumhuriyet Savcısının bulunması zorunludur. Özellikle askeri e, bölgelerde bir arama yapılacaksa Cumhuriyet Savcısı burada hazır bulunur.
Hı hı.
E, yine avukat konutunda ve avukatların iş yerlerinde aramaların yapılması özel kurallara bağlıdır.
Hı hı.
Baro temsilcisinin ve e, Cumhuriyet Başsavcısı ya da Başsavcı Vekilinin bulunması ya da görevlendireceği bir başka savcının bulunması icap eder.
Cumhuriyet Savcısı. Hı hı.
Bunun dışında e, şüpheliye ait yerlerde ya da şüphelinin saklanma ihtimali bulunan yerlerde bir arama yapılıyor ise burada Cumhuriyet Savcısının hazır olmaması halinde ihtiyar heyetinden ya da komşulardan birisinin bulundurulması esastır.
Hı hı.
İhtiyar heyetine pek ulaşmak mümkün değil. Özellikle mahallelerin büyümesi, muhtarlıkların e, görev ve vazifelerinin e, sınırlanması, artık ulaşılabilir olmamaları nedeniyle çok pratik olduğunu söylemek güç.
Hı hı.
Muhtara ulaşamadığımız yerde e, ihtiyar heyetine ulaşmak biraz e, eski düzenlemeden kalan bir durum.
Heyetine nasıl ulaşalım? Evet.
E, bunun yerine komşulardan bir veya birkaçının hazır bulundurulması gerekir. Yine şüphelinin, müdafiinin hazır bulunmasına engel olunamaz Ahmet Han.
Evet. Şimdi aramada aslında e, özellikle el konulan şeyler genelde belgeler olur.
Hı hı.
E, bu belgeler e, toplanır. Bunu inceleme yetkisi kime aittir?
Ahmet Han, belgeleri inceleme, değerlendirme yetkisi e, kanun hakim ya da Cumhuriyet Savcısına bırakmıştır. Yani kolluk ele geçirilen belgeler üzerinde bir değerlendirme yaparak e, suça müteallik olup olmadığı ya da isnat edilen suçla iliş-, ilişkisi olup olmadığı ya da isnat konusuyla ilgili olmamakla birlikte başka bir suça taalluk edip etmediği şeklinde bir değerlendirme yapamaz. Tabii ki soruşturma evresinin kaptanı Cumhuriyet Savcısıdır diyoruz. Dolayısıyla bu delilleri Cumhuriyet Savcısının değerlendirmesi de mümkündür.
Hı hı.
Hakim ya da Cumhuriyet Savcısı diyor Ceza Muhakemesi Kanunu. Kolluk sadece fezleke hazırlayabilir.
Hı hı. Evet.
Şu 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 evrakların dizi pusulası şeklinde Cumhuriyet Savcılığına tevdiği şeklinde bir e, Fezleke hazırlayabilir. Bunun dışında belge incelemesi kendilerine bu yönde bir talimat verilmedikçe, e, örneğin ele geçirilen makbuz ve faturalarda mali bir denetim yapılması gerekiyorsa mali polise bu yönde bir inceleme yapma bilirkişilik görevi verilebilir.
Hı hı. Hı hı. Yetkisi
Bu başka bir şey. Ama kolluk sıfatıyla belgelerde bir değerlendirme yaparak Cumhuriyet Savcısına ya da hakime veremez. E, bu yöndeki takdir yetkisi münhasıran Cumhuriyet Savcısı ve hakime aittir.
hı hı. Hakimdedir. Peki ele geçirilen belgeler arama esnasında devlet sırrı niteliği taşıyorsa bunların tasnifi, incelemesi kime aittir? Nasıl bir usulle bu incelenir?
Ee, sevgili Ahmet Han, devlet sırrı niteliğindeki belgelerin incelenmesi mahkemeye aittir. Ee, mahkemeye karşı bu bilgilerin devlet sırrı olduğundan bahisle ya da gizli olduğundan bahisle e, incelenmesi engellenemez. Aynı hüküm tanıklar bakımından da geçerlidir. Bunların dinlenme usulünü daha önce anlatmıştık. Eğer e, tanıklardan birisinin vereceği bilgiler devlet sırrı niteliğinde ise zabıt katibi dahi olmaksızın mahkeme heyeti ya da tek yargıçlı mahkemelerde e, mahkeme hakimi e, diğerleri hazır olmaksızın dinler ve tutanağa ilgili kısmı geçirir demiştik. Belgeler bakımından da kanun benzer bir sınıflandırma yapıyor.
Hı hı.
E, dolayısıyla bu belgeleri inceleme yetkisi eğer devlet sırrı şeklinde bir e, tez ileri sürülmüşse inceleme yetkisi mahkemeye ait. E, ancak bunların devlet sırrı olduğundan bahisle mahkemeye karşı gizli tutulması mümkün değil. Bir de kanun bu konuda şöyle bir belirlemede bulunuyor. beş yıl ve üzerinde hapis cezası gerektiren hallerde bu fıkra hükmü uygulanır diyor. Yani beş yıl ve altında bu belgelerin incele, incelenemeyeceği sonucu çıkıyor.
Programımızın başında ifade etmiştik. Arama ve el koyma tedbirine e, değiniyoruz. El koymaya da tabii bu o, manada kısaca değinelim. El koyma nedir? Soruları birleştirelim. Yetkiyi de soralım. El koymadaki yetki kime aittir?
Hı hı. E, el koyma da bir koruma tedbiridir Ahmet Han. Özellikle e, suç aletinin e, ele geçirilmesi halinde buna el konulması gerekir. Çünkü bu aşamada henüz bir müsaadere söz konusu olmadığı için bunun muhafaza altına alınması gerekir. Suça konu eşya muhafaza altına alınması gerekir. Ya da ileride güvence oluşturmak maksadıyla bir takım gelirlere, taşınmazlara, kıymetli evraklara el konulması mümkündür.
Hı hı.
Bu da tıpkı arama kararında olduğu gibi hem bir tedbirdir hem de güvence oluşturduğu delil elde etmenin ötesinde sonuca müteallik güvence oluşturmak maksadıyla ele geçirilen bir takım e, eşyaya el konulması mümkündür. El koyma kararı yine hakim kararıyla olur Ahmet Han. Ancak gecikmesinde sakınca bulunan hallerde Cumhuriyet Savcısı, keza Cumhuriyet Savcısına her nasılsa ulaşılamaması halinde kolluk amirine.
Kolla
Ancak burada bir istisna var aramanın aksine. E, kolluk amiri ve Cumhuriyet Savcısının yaptığı el koymaya biz pratikte geçici el koyma diyoruz. Dolayısıyla bunun kırk sekiz saat içerisinde ilgili sulh ceza hakimine tasdik ettirilmesi, onaylattırılması gerekir. Aksi halde el koyma, geçici el koyma olduğu için kendiliğinden hükümsüz hale gelir.
geçer. Evet. Ee, peki bu iki önemli konuyu bugün değerlendirmiş olduk. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Efendim e, bugün e, değerli e, dostumuzla birlikte Ceza Muhakemesi Kanunu'nda düzenlenen arama ve el koyma tedbirini değerlendirdik. E, tekrar birlikte olmayı umuyoruz. E, hepinize mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.